Merhabalar, hepiniz Mami Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Twitch nokta T V e, platformunda takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Gelin siteye geçiş yapalım. Sitenin ismi sosyalfy nokta com. Sağ üst butondan, hızlı üyelik butonundan siteye öncelikle kayıt oluyoruz. Kullanıcı adı e-posta, şifre ve şifreyi tekrar giriyoruz. Okudum ve kabul ediyorum, ben robot değilim diyerek yol butonuna tıklıyoruz. Bizim üyeliğimiz olduğu için siteye direkt kayıt oluyoruz. Bizim üyeliğimiz olduğu için direkt siteye giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sosyalfy nokta com sitesine giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra bizleri ilk karşılayacak alan sipariş oluşturma formudur. Burada gördüğünüz gibi Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord, LinkedIn, gördüğünüz gibi onlarca platformda binlerce servis barınmak, barındırmakta. Servisler kısmında da servislere genel anlamda dışarıdan bakabiliyorsunuz. Buradan mesela bu servisten sipariş vermek istiyorsunuz. Satın al butonuna tıkladıktan sonra sizi direkt sipariş formunda ilgili bölüme atıyor. Siparişler kısmında ise daha önceden vermiş olduğunuz siparişleri görebiliyorsunuz. Bakiye ekleme işlemi de P T R güvencesiyle banka kartı ve kredi kartıyla, ayrıca P T R güvencesiyle havale ve E F T şeklinde yapabiliyorsunuz. Buraya tutarı giriyorsunuz. Telefon numaranızı girdikten sonra güvenli ödeme yap diyerek sizleri ilgili alana atıyor. Biz bugün, e, Twitch hesabımızın takipçisini yükselteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi garantili takipçi diyor. bir K on beş lira. Sipariş vermeden önce servis açıklamalarını mutlaka okumanız gerekiyor. Twitch profil linkimizi kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim Twitch'te şu an yüz adet takipçimiz var. Biz beş yüz takipçi atmak istiyoruz. beş yüz miktar kısmına da beş yüz yazdıktan sonra sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sipariş alındı bilgisini bizlere verdi. Servis, hangi linkten sipariş girdiğimiz, kaç adet sipariş girdiğimiz burada yazıyor. F beş atıyorum. Gördüğünüz gibi gerçek anlamda şu an yüz takipçimiz bulunmakta. Ayrıca sitede sipariş sorunları ile ilgili eğer sorun yaşarsanız destek sistemiyle, destek ekibiyle, destek sistemi üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Sipariş, ödeme bildirimi, diğer konular olarak, e, konu başlıkları bulunmaktadır. Siparişimizi verdik. Gördüğünüz gibi burada devam etmekte bilgisi mevcut. Yeniliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı. Yüzde iki yüz kırk altı oldu. Artış devam etmekte. Twitch platformunu biraz katı bir platform olduğu için takipçiler de ona göre parça parça gelebiliyor veya yavaş gelebiliyor. Sizler de bu şekilde sosyalf nokta com üzerinden güvenilir ve ucuz bir şekilde takipçi hilesi yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken siteye kayıt olup bakiye yüklemenizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Çok sevgiler.